Bu böyle ne kadar sürecek? Sana para veriyorum, gelip burada yiyorsun yemeğini.
Özlemişim kız yemeğini.
Sıkkım ye. Kalk, biri geldi.
Maşallah senin de gelen gidenin eksik olmuyor.
Ya kalk dedim, saklan. Onu da al. Haber vermeden gelme gibi bir huyun var galiba.
Aa buyur buyur. Mert nerede?
Eğer aramış olsaydın bu saatte çocuğunun yatmış olduğunu bilirdin. Boşuna geldin yani, hadi git.
Mert için gelmedim ben.
Ya ne için geldin?
Babam için.
Ne ilgisi var babanın bununla?
Mesutlardan geliyorum Sumru. Mesut'un babama olan borcunu sen almışsın. Hem de tehditle.
Evet, o parayı aldım. Ama kimseyi tehdit etmedim. Ayrıca babanın borçlarını ödedim o parayla.
Ay ne bitmez borçmuş bu ya. Öde öde bitmiyor. Hani sen onun sigortanın parasıyla ödemiştin?
Ne yapabilirim? Çok borç yapmış. Bitmiyor.
Peki o zaman evi neyle aldın?
Ne evi? Hangi evi?
Sumru bak beni aptal yerine koyma, tamam mı? Hülya teyze bana her şeyi anlattı. O yüzden lütfen inkar edip sinirimi bozma benim, anlat.
Hülya yarım yamalak bilgisiyle sana ne anlattı bilmiyorum ama kesinlikle yanlış anlatmış canım.
Bu ev senin değil yani, öyle mi? Yani öğrenmesi çok zor bir şey değil de o yüzden sana sorayım dedim.
Ev benim evim. Ama babanın parasıyla almadım. Benim de kendime ait birikimlerim vardı.
O kadar acınası bir haldesin ki Sumru. Eğer şu an kardeşim yukarıda uyumuyor olsaydı seni kolundan tuttuğum gibi kapının önüne koyardım.
Sen kimin evinden kimi kovuyorsun ya?
Mahkemede görürüz kimin evinden kimi kovduğumu.
Bak, burası benim evim. Ve kimse benim evimi elimden alamaz. Böyle boş tehditlere de benim karnım tok, anladın mı?
Peki o zaman. Çetin'le açacağımız davada görüşürüz.
Ne Çetin'i, ne, ne davası?
Sen ne davası olduğunu çok iyi biliyorsun Sumru. Babamın şaibeli ölümünden bahsediyorum.
Ben babanı sevdim. Hem de çok sevdim. Beni neyle suçladığının farkında mısın sen?
Evet Sumru, farkındayım. Hem de bayağı bir farkındayım. Artık yaptıklarının bedelini ödeme zamanı gelmedi mi Sumru? Belki de sonun gelmiştir, kim bilir.
Çık git evimden. Hemen çık git evimden. Hemen!
Gözlerindeki korkuyu o kadar iyi görüyorum ki Sumru. Çünkü ben seni çok iyi tanıyorum. Ben senin neler yaptığını ve neler yapabileceğini iyi biliyorum. Ama sen henüz beni bilmiyorsun.
Çık dedim!
Başın epey bir derde girecek gibi duruyor ha Sumru.
Burhan, bana yardım etmen gerekiyor.
Neden yapayım?
Çünkü, çünkü sen içerideyken sana baktım. Evlendikten sonra da geldim baktım. Evlenmeden önce de her şeyi helal et dedim, ettin.
Evet geldin. Ama Cansu'ya benim ölü olduğumu söyledin.
Ne yapabilirdim? Yani içerideydin. Ne bilecektim senin tahliye olacağını? Zaten şartlı tahliye olmuşsun. Ne deseydim kıza? Babam pis işleri yüzünden içeride mi deseydim? Daha çok mu acı verseydim yani?
Babanın işleri ters gittiği için ondan vazgeçtim deseydin. Onu kendime aşık ettim. Onu kandırdım deseydin. Hatta bak daha iyisi. Ha? Ona iftira attım ve cezaevine tıktırdım deseydin.
Burhan lütfen yapma. Bak o zaman öyle gerekti, o yüzden öyle yaptım. Ama seni hep sevdim. Ben senin çocuğunun annesiyim. Lütfen bana yardım et, lütfen. Lütfen.
Sumru, ben bir ölüyüm. Sana nasıl yardım edeyim?
Kahretsin.